Herkese merhabalar. Bugün tavada lavaş ekmeğinden kahvaltılık, kaşarlı, sucuklu ve beyaz peynirli sandviç yapacağız. Çok kolay ve pratik, beş dakikada hazır oluyor. O halde videoya eşlik ederseniz bütün püf noktalarını görürsünüz. Tavayı yağladıktan sonra ilk lavaş ekmeğimizi yerleştiriyoruz ve üzerine sucukları güzelce diziyoruz. Daha sonra kaşarları dizip üzerine öbür lavaşı ekliyoruz. Hafif elimizle çevirip altı pişinceye kadar e, pişiriyoruz. Diğer lavaşla üstünü kapattıktan sonra arkadaşlar tereyağla güzelce yağlıyoruz. Her iki tarafını da güzel pişmesi için ve güzel kızarması için. Lavaşımız piştikten sonra çeviriyoruz ve öbür tarafını da aynı şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Çok basit ve kolay bir tarif. Eğer normal klasik kahvaltıdan bıktıysanız denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, biraz daha bekliyoruz. Kontrol ediyoruz. Dibi de aynı şekilde yavaş yavaş hazır oluyor. Pişmiş görüyorsunuz. Bir kez daha çeviriyoruz ve gördüğünüz gibi çayı da hazırladık. Sürekli çeviriyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir. Çok kolay bir tarif. Gördüğünüz gibi. Ve pişen sandviçimizi masaya alıyoruz. Ve pizza gibi kesiyoruz. Bu tarif biraz New York pizzasına benziyor. Gördüğünüz gibi, ama bu daha basitleştirilmiş şekli kahvaltılık olduğu için. Evet. Kestikten sonra bakın kontrol ediyorum, size gösteriyorum. Çok harika gözüküyor. Şimdi de kestikten sonra servis tabağımıza diziyoruz hepsini.
Evet arkadaşlar. Şimdi de e, sadece peynirlisini yapacağız. Aynı şekilde, aynı yöntemle. E, bir öncekinde e, şeyde sucuk da kullandık ama bunda sadece beyaz peynir ve e, örgü peyniri kullanacağız. Tekrar aynı şekilde arkadaşlar lavaşımızı tavaya koyuyoruz. Üzerine e, örgülü peynirimizi ekliyoruz. Güzelce diziyoruz. Ondan sonra kaşarı koyuyoruz. Bu kullandığımız lavaş ekmekleri e, hemen hemen her markette bulabilirsiniz. Hazır lavaş ekmekleri. Hamur yapıp uğraşmanıza gerek kalmaz. Görüyorsunuz, üzerine diğer lavaşla kapatıp güzelce dibi kızarmasını bekliyoruz. Aynı şekil üzerine tereyağımızı sürüyoruz. Tost kıvamında oluyor tereyağı kullandığımız zaman. Gördüğünüz gibi bir kez çevirdik ve e, kızarmaya başladı. Sürekli böyle e, çeviriyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Dibi hemen hemen hazır arkadaşlar. E, şu tarifi iki kez yaptık. Bir sucuklu bir de sadece peynirli yapmaya çalıştım ki daha iyi görmeniz için tarifi ve kolay yapabilmeniz için. Görüyorsunuz kaşar ve beyaz peynir güzelce erimiş. Bunu da aynı şekilde pizza keser gibi kesip servis tabağımıza ekliyoruz. Gördüğünüz gibi menümüz hazır, sunuma hazır. Afiyet olsun. Ve arkadaşlar bu tür videoların devam et- etmesi için destek olursanız sevinirim. Like atmayı, abone olma, olmanızı tavsiye ediyorum. Rica ediyorum daha doğrusu. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.